Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar Süleyman abi sizlerle beraber balon kafayı şikayet edeceğiz. Ama ben biliyorsunuz bir önceki bölümde şikayet edecektim. Sizlerle beraber şikayet etmek zorunda kaldık. Çünkü Süleyman abi yerinde yoktu. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gittim o kadar yolu. Boşuna gitmişim. Sizlerle beraber arkadaşlar tekrardan gideceğiz. Süleyman abiyi şikayet edeceğiz. Videolu kanıtlı bir şekilde balon kafaya atacağım. Kıskanacak. Noob bir tane daha buldum ya. Oha, ters maskeye söylesek mi ya diyor. Baksanız arkadaşlar bir şeyler bulmuşlar da. Ne bulduklarını bilmiyorum. Ben köyde dolaşacağım. Köylülere birazcık soralım bakalım eksik falan var mı? Zaten 2-3 tanesini öldürdü balon kafa. O gider hemen Süleyman'a söyler diyor. Baksanız arkadaşlar, ona söylemeyelim diyor. Bir şey buldu la bunlar. Şu evin tipine bak <laughs> arkadaşlar. Bu evi yaparken o kadar çok eğlendim ki. Yani kediyle çok uğraştım ya. Merhabalar. Aa, ne oldu lan, ne istiyorsun yine? Bana dokunamazsın. Hadi vursana burada. Sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Sen mi vurdun? Aha, şikayet edeceğim. Aha yine vurdu bak. Ya da boş ver, her şeyi şikayet ediyor ya bu diyor. Aa, şuna bak. Geldi burada, etmeyeyim mi? Aa, bir şey bulmuşlar. Bir dakika, ne bulmuş olabilirler ki? Şş, Emir abi ne yapıyorsun?
İşim var.
Zaten senin hep işin var yani. Burada seri üretime geçeceksin ya. Bu kadar kılıcı ne yapıyorsun sen?
Sen bilmiyorsun değil mi? Bak sana bir şey diyeyim mi? Süleyman sizi gönderecek.
Nereye ya? Ya da söylesek mi diyor. Aha, söylemem geliyor. Arkadaşlar Süleyman abi bizi nereye gönderebilir? Bilmiyorum ki. Gel söyle lan, ne diyeceksin? Söyle söyle, yemem seni. Yok ya vazgeçtim diyor. Arkadaşlar baksanıza, ikisi de aynı hareketleri yapıyor. Yemin ederim ikisini kelede şöyle vuracaksın şakkadan ak diye ya. Bak bak, gel gel söyleyeceğim diyor. Bir dakika, Süleyman abi nereye gönderecekti onu da soracağım. Tamam söyle bakayım, ne söyle. <laughs> Ama baksanıza vazgeçtim falan diyor ya. Şimdi Süleyman abi bizi nereye gönderecek Emir abi, anlat bakalım.
Oo, onlar var ya anlatılmaz. Acayip enteresan. Hani o pillager'lar var ya, onlar birlik olmuş. Oraya gönderecek sizi.
Ya tamam, gider öldürürüz. Merhabalar. Lan siz oğlum, siz bak benimle uğraşmayın. Zamanım bol. Zaten sinirlendim size. Mahvederim sizi. Tamam ya, gel söyleyeceğim. Bak eğer yalansa bu bir tane kafanıza, bir tane kafanıza gelir. Beni takip et. Tam takip ediyor. Ne oldu? <laughs> Yedin kafana bir tane. Sabahtır gelip vuruyor arkadaşlar ya. Lan neredesiniz? <laughs> Dur ya. Baksanıza arkadaşlar. Beni kovalıyorlar. La oğlum bu taraftan gelin. Heh tamam, buradayım buradayım. Arkandayım arkandayım. Neyse arkadaşlar, bunlar beni görene kadar böyle devam edecek. Merhaba. Lan nereye gidiyorsunuz ya? Baksanıza hala görmedi galiba. Dur birazcık burada bekleyelim. Belki beni görmemiştir. Merhaba, ben buradayım. Beni mi arıyorsunuz? Evet arkadaşlar, hala görmediler. Nerede ya bu? Sabahtır seni arıyoruz. La buradayım buradayım. Görmüyorsunuz mu? Görünmez oldum galiba. Merhaba. Yok arkadaşlar, bunların gözleri de bir tane vursam. Tamam tamam, bak görüyormuşsun. Görüyormuşsun işte. Görüyormuşsun. Yalancı seni. Buradaymışsın ya, niye kamuflaj oldun diyor. Tamam söyle bakayım, ne söyleyeceksin? Bak boş bir şeyse vallahi bak yani zaten Süleyman abi de yerinde bulmadım. Ama kimseye söylemeyeceğine kafa sözü ver diyor. Tamam kafa sözü veriyorum. Ne buldu acaba arkadaşlar, merak ettim ya. Heh, ne oldu? Lan iki defa kafa sözü mü oldu? Tamam kafa sözü veriyorum. <laughs> Gerçekten söylemeyeceğim. Tamam gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? He. Bak bak, artist artist hareketler yapma. Söyleyeceksen söyle ya. Ya söylemeyeceğim. Niye söyleyeyim? Birazcık fazla yaklaşma ya. <laughs> Kafan çok büyük. <laughs> Gel bak, tamam baktım. Kesin boş bir şey arkadaşlar ya. Ya bunun için miydi? Yarım saattir beni bunun için mi? Tam bakıyorum bir şey yok düğmede. Aç içini. Lan düğmenin içi nasıl açılsın? Ana. Açıldı. Ana. Ha, içinden toprak çık. Bu ne lan oğlum, değerli bir şey değil ki bu. Nobla bulduk bunu diyor. Tamam yine güzel işte. Ama içinde değerli bir şey yok ki. Süleyman olabilir, köyü arayacağız diyor. He, anladım. Ya Süleyman abi sakladığı şeyleri almaya gittiyse köyde, bak bu ikisini bağdaştırıyor. Sen de gel ganimete ortak ol ama çok dikkatli olmak lazım. He. Tamam lan gel bak, köylülere çaktırmayın tamam mı? Tamam, Süleyman bizi görmeden alırız. Her yere bakın, hiçbir şey yaptırmayın. Köylülere söylemeyin tamam mı arkadaşlar? Her tarafa bakacağız. Süleyman abi galiba gizli şeyler saklamış köye. Hemen ağacın dibine. Buralara bakalım. Buralarda var mı? Yok arkadaşlar. Buralara... <gasps> Oğlum korktum lan, vur lan böyle. Süleyman abi gördü zannettim ya. Ya da Süleyman abi geldi zannettim. Arkadaşlar buralara bakalım. Aha! Hiçbir şey bulamadım ya. Şey pardon, söylemeyecektim. Pardon. Tamam bir şey bulamadım. Balık kafa yok bir şey bulamadım. Gel bakacağız işte. Öyle ulu orta yerde söylenir mi böyle şeyler? Nerede buldum? Bir şey bulmadım ki. Nerede? Aha! Ha, kır onu, kır onu çabuk. Çabuk kır. Meşale al, meşale al çabuk. Şurada bir yerde meşale yok mu? Koy bir tane meşale. Heh, tamam. Balon kafa gel gel. Uzaklaş uzaklaş. Bana gelmiş, bana gelmiş. Gel. Arkadaşlar ya. Gördü ya. Görmeseydi vallahi var ya. Üçe böleceğiz şimdi bunlar yüzünden ya. Şimdi şunu şöyle, şunu şöyle. Şöyle üçe bölelim. Bak sana 333 tane. Noob nerede? Noob gel gel. Kimse yok değil mi? Vallahi bulamadım kimseyi yani burada. Gel gel çabuk gel. Bir şey mi bulmuş? Nasıl ya? Oo, bir şey değil mi arkadaşlar? Acayip enteresan şeyler buluyoruz. 300, 400, 500 tane şey, yani 1000 tane şey bulduk. Altın bulduk. Tamam uzakta göster. Köylü görmesin. Göster bakalım ne buldun? Ulan oğlum o normal ya. Ya bu değil ya. Bu muydu Noob ya? Al lan al, al altın vereyim sana. Al al, ne yapacaksan yap. Sevindi ama ne yapacağını o da bilmiyor. Neyse arkadaşlar aramaya devam edelim. Şöyle etraflara bakacağız. Her tarafa koymuş olabilirler bu arada. Şöyle kapılara falan bakalım. Sen ajan mısın söyle diyor. Aha <laughs> ördeği buldu arkadaşlar. Aha, ördeği öldürdü. Aa vallahi ördeği öldürdü. Dur evlere bakalım. Bu ne lan arkadaşlar? Değişik bir totem buldum da. Buralara bakacağız. Buralarda bulamadım. Ajan olabilir. Tamam tamam gel gel balon kafa gel. Merhabalar.
Ne arıyorsunuz?
Bir şey aramıyoruz ya, Allah Allah. Öyle bakıyoruz. Haşereler varmış. Tahta kuruları, onları öldürüyoruz.
Bir tane var arkamda.
Aha. Şey yapma şey yapma. Boş ver boş ver. Sana demedi sana demedi sana demedi. Dur dur sakin ol tamam mı? Ver onları. Heh.
Arkamda işte, öldür onu.
Sen sussana ya, Allah Allah. Tamam tamam dur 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 sakin ol. Sakin ol. Ateş etme ateş etme, sakin ol. Sakin ol. Sükunetini koru. Dur bir dakika buna bakayım. Arkadaşlar ne arıyorsunuz falan filan diyor bir de. Dur bakalım bunun içine bakacağız. Buldun mu? Nasıl ya? Geliyorum geliyorum. Geliyorum Bolkov geldim. Ne yapıyorsun ya? Oo görmeyeli ne kadar uzun zaman oldu ya. Dur bakalım. Lan ne oğlum burada bir şey yok ki. Hani ya? Açıldı işte. La oğlum iksir tezgahı bu değil değil gel gel burada değil. Dur bekle bakacağız. Ben şu eve bakıyordum. İlk önce arkadaşlar şuradan bir içeri girelim. Burada niye cam yok? Sen mi kırdın balon kafa burayı? Bakalım. Meşhanelere falan bakın. Haşereler buraya girmiş olabilir balon kafa. Dikkat et tamam mı? Dikkat et bakalım. Şuraya bakalım arkadaşlar. Buranın dışına bakalım. Lan oğlum bizi niye attın lan aşağı? Arkadaşlar şuranın üstüne bakacaktım. Oha <laughs> ne yapıyorsun? Deli nedir nedir ya? Ben de anlamadım ki. Ben de anlamadım. Bir anda aşağı attı. Şu ne? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Camlara bakalım. Oh! Balon dedenin yanına göndermek lazım bunu diyor. Balon kafa gel gel, bir tane haşere buldum. Öldürelim çabuk. Çabuk çabuk. Elimde tutuyorum. Elimde tutuyorum. Çabuk gelin.
Öldürün Bana.
Tamam tamam, öldüreceğiz öldüreceğiz. Arkadaşlar bulduğum şeyi gördünüz mü? Baksanıza. Netherite külçesi. Balon bak bak. Netherite külçesi buldum. Lan elmastan daha değerli işte bak. Gördün mü? Al sana bu. Nuba da ver, Nuba da ver, Nuba da ver. Ayıp olur, söyler bak, söyler söyler, yanısını ver. Vallahi söylemeye gidiyor. Söylemeye gidiyor. Tamam tamam gel Nub, gel gel gel. Bulduk bulduk. Senin payın burada. Vallahi gidiyor balon kafa. Vazgeçir şunu ya. Gel gel bak burada, gördün mü? Ver ver çocuğa ver ya. Baksanıza az bir şey attı arkadaşlar ya. Aha beğenmedi. Beğenmedi. Düzgün ver. Düzgün ver. Düzgün ver. Vallahi gidiyor. Gel gel tamam tamam gel gel. Yanlışlık olmuş. Yanlışlık olmuş. Baksanıza ispiyoncunun önde gideni buymuş arkadaşlar. Vallahi var ya enteresan biri ya. Tamam altın bulduk. O zaman elmas da vardır. Bütün madenleri mi sakladı acaba bilmiyorum ki. Vallahi var ya çok iyi oldu he. Yani balon kafa var ya bir işe yaradı he. İlk defa bir işe yaradı. Bunun camlarına baktık mı? Bak o köylü yukarıda diyor. Oraya da mı çıkalım? Tamam gel oraya da bakalım aynen. Bir haşerelere falan bakalım. Buralarda var mı? Merhabalar. Merhabalar haşere beyefendiler. Neredesiniz acaba? Hop buralarda bir şeyler var mı? Yok. Burada bulmuştuk. Beyefendi. Beyefendi aşağı doğru iteceğim sizi.
Olmaz.
Lan oğlum git lan aşağı. Allah.
Aa, söyleyeceğim Süleyman'a.
Selam da söyle. Allah Allah.
Onu da söyleyeceğim. Görürsünüz lan.
Tipe bak ya. Arkadaşlar buralarda var mı? Bakalım. Balon burada yok. Burada yok. Tamam diğer tarafa geçelim. Haşere ilaçlaması. Merhabalar. Merhabalar. Haşerelere ilaçlama. İlaçlama bakım servis falan. Dur bakalım. Bir şey yok burada, balon kafa çıkalım. Tamam haşere bulamadık. Aa bunlar da olabilir. Burada olabilir mi? Haşere ilaçlamadan geliyoruz. Lütfen lütfen sakin olalım. Sakin olalım. Her tarafa bakıyoruz. Emir abi dikkat et. Haşere ilaçlamadan geliyoruz da.
Ya kardeşim işimde gücümdeyim. Çıkın gidin ya.
Tamam ya tamam, Allah Allah, haşere ilaçlama. Merhabalar. Senin gizli sandığın zaten buradaydı. Aa, Süleyman abi almış zaten oradaki elmasları. Bakalım buralarda bakmadığımız yerler var mı? Yok arkadaşlar. Hemen devam edelim. Sonra başka nereye bakabiliriz? Buraya bakabiliriz. Aha Noob bir şey bulmuş. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ne buldun Noob? Dur göster bakalım göster bakalım. Arkadaşlar Noob yine bir şey bulmuş. Hemen yanına doğru gidelim, götürsün bizi. Uzakta bakalım arkadaşlar. Yani gören falan olur. Lan ne oldu?
Ya öyle mi? İşe yaramaz. Hadi bay bay. Allah Allah. Lan oğlum ne yapayım lan toprağa?
Ya ne buldu bu? Toprak buldum falan filan mı demiş arkadaşlar? Ne demiş anlamadım ki. Göster bakalım, göster ne buldun? Aha, içinde ne var? İçinde ne var? Aç bakayım. Hiçbir şey yok la bunun içinde. Aha, o ses neydi? Bilmiyorum ki. Ya gel Noob ya. Boş hediye bulmuş arkadaşlar. Bizi de heyecanlandırıyor bu. Bir şey bulamaz ki bu. He, çok tehlikeli ya. Bu haşereler var ya. Kemirir, kulağınızı kemirir.
Vallahi mı lan?
Evet evet abi dikkatli ol. Aşağı düşüyor ya adama bak. Vallahi yani haşere değil de sen kendini öldüreceksin. Dur bakalım. Şuralarda var mı? Yokmuş buralarda. Haşere bakıyoruz da.
Anladık kardeşim anladık. Hadi kaybol.
Seni sonra şey yapacağım, halledeceğim. Öncelikle şu işi halledelim, ben sana göstereceğim. Nasıl konuşuyor ya benimle arkadaşlar, baksanıza ya. Dur bakalım. Merhaba.
Ne işin var?
Tamam haşere ilaçlamadan geliyorum.
Eşya mı çalacaksın? Git lan.
Bu adam huysuz. Vallahi huysuzun biri ya. Dur bakalım. Burada bir şey bulamadık. Ters maske acil gel. Ne? Ne oldu? Böcek mi var orada? Geliyorum geliyorum hemen gel. Aha. Ben deliriyorum. Oh, dur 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 zaten deliriyorum. Deliriyorum dur. Vallahi deliriyorum balon kafa. Ne bileyim etrafta bir şeyler gördüm ya. Ya Süleyman abi yine üzerimizde bir şeyler deniyor arkadaşlar ya. Hemen gidelim. Ne buldun söyle bak. Nerede? Hani? Ateşe bak. Uy, tamam bak 3'e bölüyorum. Burada kimse görmez tamam mı? Alın hemen gidin. Hemen gidin. Hemen gidin. Çabuk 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 çabuk. Al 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 bunu da al bunu Çaldı mı? Aa, söylemeye mi gidiyor? Ya dur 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 dur. Al ya, tamam bak gel gel gel, verecek verecek verecek, sen gel sen gel, boş ver. Al al hepsini ver balon kafa. Payı ne kadar sever. Vallahi bak beğenmezse şey yapar. Gider söyler ya. Bir sürü attım ya. Tamam şimdi neyi bulduk? Netherite bulduk, altın bulduk. Oo, sıra geldi elmasa. Arkadaşlar bütün bakmadığımız yerlere bakmamız gerekiyor. Hemen bu eve bakalım. Böcek ilaçlamadan geliyoruz beyefendi. <gasps> Tek attım. Ne var Emir diyor arkadaşlar. Emir abi galiba balon kafadan şüphelendi. Ben galiba elmasları buldum. Yani bu kadar varsa yani arkadaşlar vallahi versem mi acaba ya? Ters maske buldum ama boş diyor. Yok yok gel gel. Gel gel boş değil gel. Gel gel arkadaşlar. Vallahi var ya inanılmaz değişik şeyler bulduk ha. Şimdi balon kafa gel bak bakayım. Şunu al. Bunu sen alıyorsun. Bunu da sen alıyorsun. Buldum sonunda, buldum buldum. Bak yine mi çaldın lan? Çalmadın değil mi? Vallahi gider söyler. Ha. Almadın değil mi bunu? Tamam yok dedi. Şş, balon kafa bak bir şey değil mi? Kimseye söyleme ha, tamam mı? Sen söyleme ya asıl diyor. Tamam ben gerçekten söylemeyeceğim. Bak söz veriyorum. Kafa sözü de verdim yani. Hadi git görünme gözüme diyor. Arkadaşlar sen kime artistlik yapıyorsun ha? Gel gel. Gel buraya gel gel. Gel gel. Sen öyle kaçmaya devam et. Artist. Sen kime artist diyorsun lan? Gel gel. Aç. İçeri girersem çıkamam geri. Gel bir de bir şey söyleyeyim. Söyle. Ha, ne oldu? Gözlerimin içine baksana. Süleyman'a köylüye vurduğumu söylersen elmasları çaldığını söylerim diyor. Ona göre aa kanıtlarım var diyor. Nerede lan? Söyle lan. Söyle hani nerede? Kamerada diyor. Arkadaşlar fotoğrafımı çekmiş olabilir. Allah tuzağa düştük. Ama şimdi bence makul bir şey. Çünkü şu anda baya fazla elmasımız falan var. Bence iyi ya. Tamam arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şunu da şöyle şuraya bir yere bırakalım. Tamam. Ha bir de ben sana bir şey diyeceğim ya. Şey var ya, sana şeyin selamı var. Tencerenin. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Yedim mermiyi. En sonunda ben öldürdüm. Ağlamaya devam edeceğim. Arkamdan geliyor arkadaşlar. Kaçalım. <laughs> Hayır. Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Öldürdü arkadaşlar. Sunucudan çıkarsan noobsun. Gel buraya. Ya baksanıza sunucudan ayrıldı arkadaşlar. Yemin ederim bak bunlar var ya hep böyle yapıyor. Sunucudan ayrıldığınızda 20-10 dakika 70 milyon dakika girmeme şeyi ayarlayayım da siz görün bir daha çıkınca ne olacak görürsünüz. Gel la buraya, ben de arkadaşını vururum. Şşş, noob gel gel bir şey diyeceğim sana. Şey var ya, sana selamını söyledi diyecektim. Kaçtı gördünüz mü? Korkaksınız işte. Korkaksınız. Arkadaşlar bugün de baya fazla paramız oldu. Güzel oldu. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı, balon kafaya abone olmayı unutmayın. Like attıysanız gerçekten çok sevinirim. Biz kaçtık. Bay bay.